Sayfalarına dünyanın şimdiye kadar tanıdığı en sevilen, aynı zamanda en nefret edilen kişisi olarak geçecektir. yirmi Nisan bin sekiz yüz seksen dokuz tarihinde Avusturya'da altı çocuklu bir ailenin dördüncü çocuğu olarak doğdu. Alman vatandaşlığına ancak bin dokuz yüz yirmi beş yılında geçmiştir. İsmi eski Almanca'da Adel ve Wolf kelimelerinin birleşiminden oluşan ve asil kurt anlamına gelen Adolf Hitler, okul hayatı boyunca hep ressam olmak istemişti. Bir sanatçı olma hayali taşıyordu ve bu konuda kendine çok güveniyordu. on üç yaşında ortaokulda okurken tüberkülozdan babasını kaybetti. Daha sonra kendisi de ağır bir ciğer hastalığı geçirmiş ve bir yıl kadar okuldan ayrı kalmıştır. Bir daha da maddi sorunlar nedeniyle okuluna geri dönemedi. Annesine bakma sorumluluğuyla inşaat işçisi olarak çalışmaya başladı. Ama bu dönem boyunca da resimle uğraşmaya devam etti. bin dokuz yüz yedi yılında başvurduğu Viyana Güzel Sanatlar Akademisi tarafından ressamlığa uygun olmadığı gerekçesiyle reddedildi. bin dokuz yüz on iki yılında asker kaçağı olarak tutuklandı. Ancak yapılan fiziksel muayene sonrasında askerlik için elverişsiz sayıldı. Hitler buna rağmen Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Almanya Birinci Dünya Savaşı'na girdiğinde gönüllü olarak Alman ordusuna katıldı. Savaş sırasında ikinci sınıf Demirhaç ve onbaşı düzeyindeki bir askere nadir olarak verilen bir madalya olan birinci sınıf Demirhaç olmak üzere iki madalya aldı. Almanya'da onbaşı rütbesine sahip olan hiçbir asker bu kadar yüksek dereceli iki madalyayı kazanamamıştır. Üst rütbeli askerlere verilebilecek bu iki madalyayı kazanabilen tek onbaşı Adolf Hitler'dir. Buna rağmen liderlik özelliklerinin yeterli çerçevede olmadığı gerekçesiyle rütbesi yükseltilmedi. Bazı kaynaklara göre ise rütbe yükseltilmemesinin asıl nedeni Alman vatandaşı olmamasıydı. Gençliğinden beri Almanya'ya hayran olan Hitler, savaş sırasında tutkulu bir Alman vatanseverine dönüşmüştü. Ancak Kasım bin dokuz yüz on sekizde Almanya'nın teslim olmasıyla büyük hayal kırıklığına uğradı. Birçok Alman milliyetçisi gibi o da savaşın savaş alanında değil, basiretsiz yöneticiler tarafından masada kaybedildiğine ve sırtından bıçaklandıklarına inandı.
Hitler gençliğinden beri kehanetlere ve yıldız falına inanırdı. Çevresindekilerin söylediklerine göre kendi dehasına, içgüdülerine ve yıldızına olan inancı sınırsızdı. Daha bin dokuz yüz on beş yılında bir arkadaş toplantısında bir gün kendisinin olağanüstü işler başaracağını söylemişti. Yapacağımız tek şey o zamanın gelmesini beklemek diyordu. Daha savaşın sürdüğü dönemde kimyasal gazın yol açtığı geçici bir körlükten dolayı hastanede acılar içinde yatarken içinde doğan şeyi şöyle anlatıyordu. Yatağa çivilenmiş olarak yatarken Almanya'yı kurtarıp onu yüce bir devlet haline getirme fikri içime doğmuştu. Bunu hemen yerine getirmeliydim. Savaştan sonra siyasetle ilgilenmeye başladı. Aslında kendisi bir parti kurmak istiyordu. Ama sonra vazgeçip Alman İşçi Partisi adında küçük bir siyasi oluşuma katıldı. Partinin propagandasını eline aldı ve kısa sürede bu oluşumun üst basamaklarına kadar ilerlemeyi başardı. Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde partinin lideri olmuştu. Birinci Dünya Savaşı'ndan küçük düşmüş olarak ve perişan halde çıkmış, savaş sonrası Versay Antlaşması'nın çok ağır cezalandırıcı koşullarını kabul etmiş olan Weimar Cumhuriyeti'ni bir istikrarsızlık ve tembellik bataklığı olarak şiddetle eleştirdi. Almanya'nın bu karışık döneminde halka kendini, Alman ulusunun vücuda gelmiş hali, çevresine güç yayan ve Almanya'ya samimi bir şekilde kendini adamış bir karakter olarak tanıtmayı başardı ve halktan çok büyük destek aldı. Hitler ve Alman halkı arasında düşünce, duygu ve eylem olarak aşırı bir özdeşleşme olmaya başlamıştı artık. Alman halkının büyük bir bölümü onu bir kurtarıcı, dayanılmaz dertleri sona erdirecek kişi olarak görüyor, büyük bir bağlılıkla ona sarılıyorlardı. Alman toplumunun desteğini alarak gün geçtikçe gücünü arttıran Adolf Hitler'i, dünya da İkinci Dünya Savaşı ile birlikte güçlü olma konusundaki doymak bilmez tutkusu, acımasızlığı, zalimliği ve duygusuzluğuyla tanımaya başladı. Aslında Alman çılgınlığını yaratan sadece Hitler değildi. Bir yerde bu çılgınlıkta Hitler'i yaratmıştı. Bu dönemde Tanrı tarafından seçildiği ve yerine getireceği kutsal bir görevi olduğu inancına da kendisini kaptırmıştı. Bana Tanrı'nın yüklediği görevleri yerine getiriyorum diyordu ve bunu gerçekten inanarak söylüyordu. Yakından tanıyanlar için Hitler'in iki kişiliği vardır. Birisi oldukça yumuşak, duygusal ve kararsızdır. Bu onun çocukluğundan beri hep olmak istediği sanatçı kişiliğidir. Öteki ise bunun tam karşıtıdır. Katı, acımasız, enerji yüklü ve kararlı. Aynı zamanda ne istediğini bilen, onun peşini bırakmayan, ne olursa olsun onu gerçekleştiren bir kişilik.
Abi şunu bassana.
O, Alman tarihinde hiç kimsenin Almanları kendisi kadar üstün duruma getirememiş
T V sekize bassana.
Bilmiyorum.
olduğuna inanıyordu. Kendi gücüne olan inancı, tanrılık duygusunun sınırındadır.
Bilsin ya.
Bir konuşmasında şöyle demektedir.
Ama bilmiyorum ki.
Yanılmam ben.
Aa tam bas.
Söylediğim ve yaptığım her şey tarihtir.
Ses aç.
Benim tarihsel açıdan büyüklüğüm sizin onayınızı gerektirmeyecek kadar açıktır.
Sesini almıyorsun.
Hitler kendisini dünyaya yeni bir toplumsal düzen getiren bir yapıcı ve Almanya'nın yeni kurtarıcısı olmak üzere Tanrı tarafından seçilmiş ölümsüz Hitler olarak görmekteydi.
Dur ben bir şans.
Kendisinin Alman halkı için ölümsüz bir varlık olduğuna inanmaktaydı. bin dokuz yüz kırk yılında Paris'in işgalinden hemen sonra Napolyon adına yapılmış olan Dôme des Invalides'e gidip anıtı incelerken kendine göre birçok yönden hatalı sayılabilecek şeyler bulmuştu bu anıtta.
Bak YouTube'da benim film izleyeceğim. Video haberi bekliyor belki.
Napolyon'u yer düzeyinden aşağıda çukur bir yere gömmüşlerdi. Bu durumda ziyaretçiler aşağı bakmak zorunda kalıyorlardı. Hitler birdenbire ben asla böyle bir yanlış yapmayacağım dedi. Ölümümden sonra halk üzerindeki etkimi nasıl sürdüreceğimi ben bilirim. Halkın yüksekte yer alan mezarıma bakıp beni anımsayacakları, evlerinde daima benim hakkımda konuşacakları bir Führer olacağım. Yaşamım ölümle bitmeyecektir asla. Tersine o zaman başlayacaktır. Hitler amacına ulaştıktan sonra dinlenmeye çekileceğinden de epey söz ediyordu. Ancak daha yapacak çok işi vardı. Çünkü kendinden sonra gelene bırakacağı işlerin tam anlamıyla olgunlaşabilmesi onun tahminine göre yirmi yıl alacaktı. Çekildikten sonra Nasyonel Sosyalizmin İncil'i sayılabilecek ve sonsuzluğu dile getirecek bir kitap yazma isteğini de çevresindeki kimi yazarlara
Ne zaman?
Pazartesi.
söylemiştir.
Ay, iki gün.
Savaş sonucunda Almanya'nın yenilgisinin kesinleşmesi ve ümitsizliğin iyice artması üzerine otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Berlin'de eşi Eva Braun'la birlikte intihar etmiştir. Kendi isteğiyle cesetleri bombaların açmış olduğu bir çukura yerleştirilip benzinle yakıldı. İntiharından az önce yazdığı vasiyetnamesinde bile Hitler kendisiyle ilgili bir öz eleştiri yapmak yerine savaşa girmekte haklı olduğunu savunuyor, yenilgiden korkak ve yalancı generalleri sorumlu tutuyordu.